Merhaba sevgili arkadaşlar. Halkla İlişkiler ve İletişim dersinin bu ilk ünitesinde iletişim ve iletişim sürecinde halkla ilişkileri inceleyeceğiz. Bu kapsamda iletişim ve halkla ilişkiler ile ilgili temel kavramları tanımlayabilecek, iletişim ve halkla ilişkilerin temel amaçlarını sıralayabilecek, iletişim süreçleri, ortamı ve türlerini açıklayabilecek, halkla ilişkiler süreçlerinin temel işlevlerini sıralayabilecek, halkla ilişkiler sürecinde halkla ilişkilerin öneminden söz edeceğiz. Yaşamımızın vazgeçilmez ve önemli parçası olan iletişim faaliyetlerinde insan, insanın içinde yaşadığı çevre ve insan ile çevre arasındaki ilişkilerden oluşan üç ana unsur bulunmaktadır. Genel anlamıyla iki birim arasında birbirleriyle ilişkili bir dizi mesaj alışverişi olan iletişimin sürecini etkileyen unsurlar, birim, ilişkili olma, mesaj ve geri bildirim olarak sıralanabilir. Birbiriyle karşılıklı mesaj alışverişi yapan insan, hayvan ya da makinenin her birine iletişim birimi denir. Kaynak birim ve hedef birim olmak üzere ikiye ayrılır. Kaynak birim mesaj gönderen birimken, hedef birim ise mesajın gönderildiği birimdir. İletişim olabilmesi için alınan ve verilen mesajın birbirleriyle ilişkili olması gerekir. Bir diğer unsur olan mesaj ise kaynak birimdeki içeriğin bir seçim sürecinden geçirilmiş ifadesidir. Konuşurken kullandığımız sözler buna örnek olarak verilebilir. Son olarak geri bildirim ise kaynak bildirimin gönderdiği mesaja karşılık hedef birimin verdiği yanıt mesajdır. Bu tür iletişimi iki yönlü olarak da adlandırabiliriz. İletişim kavramının çok farklı tanımları yapılmaktadır. Ünsal Oskay iletişimi, birbirlerine ortamdaki nesneler, olaylar, olgular ile ilgili değişimleri haber veren, bunlara ilişkin bilgileri birbirlerine aktaran, aynı olgular, nesneler, sorunlar karşısında benzer yaşam deneyimlerinden kaynaklanan, benzer duygular yaşayıp bunları birbirine ifade eden insanların oluşturduğu topluluk ya da toplum yaşamı içinde gerçekleştirilen tutum, yargı, düşünce, duygu bildirişimleri olarak tanımlarken, Türk Dil Kurumu, duygu, düşünce ya da bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması, bildirişim, haberleşme, komünikasyon olarak açıklar. Ancak en genel anlamıyla iletişim, kaynaktan alıcıya iletinin aktarılması sürecidir.
İnsanların içinde bulundukları değişik sosyal grupların özelliklerine göre iletişimin amacı ve biçimi değişir. Birey, iletişim aracılığıyla çevresi ve kendi yaşamında etkin ve belirleyici olmak ister. Buna göre kişi açısından özel amaçları farklı olsa bile asıl amaç çevre üzerinde etkin olmak, karşısındakilerde davranış oluşturmak, tutum değiştirmek ve geliştirmektir. İletişim amaçlarının bir kısmı, karşılığını, ödülünü hemen elde etmek istediğimiz amaçlardır. Bir kısmı ise uzun vadeli beklentilere dayanır. Wilbur Schramm, amaçlarla ilgili beklentileri gecikmeden ödüllendirmeye ve sonradan ödüllendirmeye yönelik beklentiler olarak sınıflandırır. İletişim amaçları, karşılığı hemen beklendiğinde tüketime yönelik, daha sonraki ödüllendirmeler hedeflendiğinde ise araçsal olarak ayırt edilebilir. Berlo'ya göre ise amaçlı olarak etkilemek, değiştirmek için iletişim kurarız. Böylece birey için iletişimin temel amacı kendisi ve çevresi arasındaki olumsuz ilişkiyi etkileyebilmek, yönlendirebilmek, dış güçlerin hedefi olmak yerine kendisini güçlü kılabilmektir. İletişimin temel amaçlarını var olmak, bilgi edinmek, paylaşmak, etkilemek, eğlendirmek, ilişkileri geliştirmek, kişilik geliştirmek ve gereksinimleri gidermek şeklinde yorumlamak mümkündür. İletişim süreçlerinde mesajın işaret haline dönüşmesinde kullanılan simgeler ve aralarındaki ilişkileri düzenleyen kuralların tümüne kod denir. Mesajın içeriğinin kod simgelerine dönüşmesi ise kodlamadır. Kodlanarak gelen mesajın içeriğini yeniden elde etmek için yapılan çözümleme süreci kod açmadır. Yorumlama, kod açılarak elde edilen mesajın içeriğine o andaki tüm koşullar çerçevesi içinde yeniden anlam verilmesidir. Kaynak birimin gönderdiği mesaja karşılık hedef birimin gönderdiği yanıta geri bildirim, kişinin kendisinin gönderdiği mesajı kendisinin algılama sürecine ise kendi kendine geri bildirim denilmektedir. İletişim sürecini etkileyebilecek nitelikleri olan ve iletişim durumu içinde bulunan kişi, nesne ve olayların tümüne iletişim ortamı denir. İletişim ortamı, iletişimde bulunan kişilere bağlı özellikler, iletişimin içinde oluştuğu ortamın psikososyal özellikleri ve iletişimin içinde oluşturduğu ortamın fiziksel özellikleri açısından incelenebilmektedir.
İletişim türleri, kendimizle iletişim, kişiler arası iletişim, örgüt içi iletişim ve kitle iletişimi olmak üzere dört gruba ayrılır. Kendimizle iletişim, kişinin içinde mesajlar üretmesi ve bunları yorumlaması iken, kişiler arası iletişim, kaynağını ve hedefini insanların oluşturduğu iletişim türüdür. Örgüt içi iletişim ise iş ve işlev bölümü yapılarak bir otorite hiyerarşisi içinde ortak bir amacı gerçekleştirmek için bir araya gelmiş insanların faaliyetleri doğrultusundaki iletişimidir. Buna işletmelerdeki iletişimi örnek olarak gösterebiliriz. Son olarak kitle iletişimi, bir takım bilgilerin bir takım hedefler tarafından üretilmesi, geniş insan topluluklarına iletilmesi ve bu insanlar tarafından yorumlanması sürecidir. Halkla ilişkiler ile ilgili birçok tanım bulunmaktadır. Bunlardan birkaçını şöyle sıralayabiliriz. Strateji doğrultusunda belirlenen amaçlara ulaşmak için ilgili ya da ilgisi olunması istenilen iç ve dış hedef kitleye bilgi verme, olumlu iz bırakma adına gerçekleştirilen ve geri beslemenin de önem taşıdığı planlı çalışmalar yapar. Kuruluş ile hedef kitlesi arasında ilişki kurma, güçlendirme ve korumaya yönelik çabaları içerir. Farklı bir yorumlamayla bir organizasyonla onun kitlesi arasındaki iletişim, iletişimin yönetimidir. Kurumsal bir faaliyettir, bir şekilde iletişim içerir ve bir derece özgünlük gerektirir. En geniş anlamıyla ise bir işletmenin bağlantı kurduğu ya da kurabileceği kimselerin anlayış, sempati ve desteğini elde etmek ve bunu devam ettirmek için yaptığı sürekli ve örgütlenmiş yönetim fonksiyonu olarak tanımlanabilir. Halkla ilişkilerin amaçları şöyle sıralanabilir. Gerçekleri yansıtır, bir uzmanlık işidir, faaliyetleri bilimsel temellere dayandırılır, bireylerde demokratik tutum ve davranışlar geliştirir, halkı aydınlatır ve onlara çalışmaları benimsetir, halkta yönetime karşı olumlu davranışlar oluşturur, halkın yönetimle olan ilişkilerinde işlerini kolaylaştırır, kararların isabet derecesini arttırmak için halktan bilgi alır, kanun ve kurallara uyulmasını sağlamak için bunlar hakkında halka aydınlatıcı bilgiler verir, özel ve kamu yararına cevap vermeye çalışır ve herkesin kişiliğine saygı duyarak sosyal sorumluluk duygusu yaratmayı amaçlar.
Tarihsel süreç içerisinde halkla ilişkiler, yönlendirme, bilgilendirme ile etkileşim ve anlayış geliştirme olmak üzere üç evreden oluşur. Yönlendirme evresi on dokuzuncu yüzyıla ait olup, bu dönemde siyasal kampanyalarda çeşitli propaganda yöntemleri denenmiştir. Bilgilendirme evresi on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında gerçekleşmiştir. Bu evrede kamuoyu toplumdaki olaylardan haberli kılınmış, bunun için de basınla ilişkiler sağlıklı bir biçimde yürütülmüştür. Etkileşim ve anlayış geliştirme evresinde ise kamuoyu hakkında yönetimin bilgilendirilmesi, basının ve kamuoyunun bilgilendirilmesi kadar önemli olmuştur. Özellikle ekonomik, sosyal, siyasal ve bireysel kriz dönemlerinde halk bilinçli bir şekilde aydınlatılarak krizin atlatılması noktasında etkileşim ve anlayış geliştirilmesi halkla ilişkilerin en temel amaçlarının başında gelmiştir. Halkla ilişkiler süreci dört aşamadan oluşur. Araştırma, planlama, uygulama ve değerlendirme. Yoğun bir çalışmayı gerektiren araştırma, öncelikle hedef kitle konusunda bilgi toplamaya dayalıdır. Belirlenmiş hedef kitleye yönelik olarak düzenlenecek halkla ilişkiler etkinliği, araştırmada elde edilecek veriler ve sorunun tanımlanması doğrultusunda planlanır. İletinin nasıl ileteceğinin planlanması gerçekleştirildikten sonra öngörülen program, iletişim araçları ve yöntemleri saptanarak uygulamaya alınır. Uygulanan etkinlik ya da kampanyanın etkinliğinin, başarısının, bir başka deyişle iletinin hedefe ulaşıp ulaşmadığının ölçülmesi son aşamada değerlendirilir. Halkla ilişkilerde araştırma, bir kurum ya da kuruluş hakkında halkın ya da kitlenin ne düşündüğünü ortaya koymak, var olan tutumu bu doğrultuda yeniden düzenlemek için yapılan bir etkinliktir. Bu aşamada hedef kitlenin belirlenmesi, araştırma yapılacak konu ya da sorunun tespiti, araştırmayı kimin yapacağının göz önünde bulundurulduğu bir araştırma örneği çıkarılır. Halkla ilişkiler çalışmaları için yapılan araştırmalar şöyle sıralanabilir. Çevreyi izleme amaçlı araştırmalar, kimlik araştırmaları, iletişim araştırmaları ve sosyal sorumlulukla ilgili araştırmalar. Planlama, gelecekte yapılacak çalışmaların düzenli, sistemli ve verimli bir biçimde yerine getirilmesi için gereken önlemlerin ve kararların alınmasıdır. Planlamanın yararları şöyle sıralanabilir. Savurganlığı azaltır, amaca yöneltir, faaliyetleri uyumlaştırır, örgüt kaynaklarının uygun denetimini sağlar, yetki devri ile esnek yapı oluşturur, akılcı ilke, yöntem ve kurallar geliştirir, denetim için standartları baz alır, plansız çalışmaların olumsuz etkilerini yok eder.
Planlama aşamasında bulunması gereken özellikler şunlardır. Açık, kesin, geçerli bir amaca yönelik olmalı. Planlar arasında birlik ve uyum olmalı. Devamlılık sağlanmalı. Esnek olmalı. Açık bir dille yazılmış olmalı. Örgütün değişik bölümleri arasında denge sağlanmalı. Halkla ilişkiler çalışmalarında planlama süreci şu şekilde sıralanabilir. Sorun tanımlanmalı, durum değerlendirilmeli, halkla ilişkiler programının hedefleri belirlenmeli, hedef kitle için amaçlar saptanmalı, etkinlik ve iletişim programı hazırlanmalı, program değerlendirilmeli, program uyumlama planlamaları hazırlanmalı. Araştırma ve planlama sonucunda oluşturulan kararların faaliyete geçirilmesi uygulama evresinde gerçekleştirilir. Uygulama aşamasında yönetici ve diğer çalışanların desteği önemlidir. Hedef kitleler için hazırlanan iletilerin iletilmesinde davetiyelerden panellere, bültenlerden yarışma ve organizasyonlara kadar her faaliyette özen gösterilmelidir. Araştırma, planlama ve uygulama aşamalarından sonra yürütülen halkla ilişkiler çalışmalarının hedeflere ulaşılıp ulaşılmamasının ölçülmesi ve sonuçların değerlendirildiği aşamadır. Bu aşamada programın istenilen hedeflere uygun olup olmadığı, harcamaların ne olduğu ve masrafların etkinlikle ilişkisi, programın belirlenmiş hedef kitleye ulaşıp ulaşmadığı, programın planlanan aşamada belirlendiği gibi mi yönlendirildiği, programın etkili olup olmadığı, sonuçların alternatif yöntemlerle mi açıklanabildiği, istenmeyen etkilerinin olup olmadığı gibi sorulara cevap aranır. Yine bu aşamada verilerin amacı ve kullanım biçimi hakkında görüş birliği içinde olunmalı, kurumsal onay alınmalı, kurum içinde değerlendirme araştırmaları üzerinde uzlaşılmalı, hedefler gözlemlenebilir ve ölçülebilir terimlerle belirlenmiş olmalı, en uygun değerlendirme ölçütleri belirlenmeli, program kayıtları saklanmalı ve yönetim değerlendirme sonuçları hakkında bilgilendirilmelidir. Etkileyici iletişimin hedef kitlelerin bilgi düzeyi, tutumları ve davranışlarında değişiklik yaratmayı amaçlayarak planlanacağını söyleyebiliriz. Halkla ilişkiler disiplini bir takım ilkelere sahiptir. Bunlardan en önemlisi yineleme, yani hedef kitleye verilmek istenen mesajın belirli aralıklarla tekrarlanması ve akılda kalıcılığının sağlanmasıdır. Ayrıca hedefe karşı öncelikleri belirleyip net olmak ile mesajın doğru, dürüst ve inandırıcı olması gerekliliği de diğer ilkeler arasında yer alır.
Halkla ilişkilerde uygulama süreci, durum değerlendirmesi, amaçların belirlenmesi, iş hedefleri, iletişim hedefleri, hedef kitlenin en iyi şekilde tanınması, mesajın en iyi şekilde hazırlanması, mesajın sıklığının belirlenmesi, iletişim yöntem ve araçlarının seçilmesi, karşılıklı tanınması, belirlenen iletişim yöntem ve araçlarının kullanım sıklığı, algılama süresi, medya ilişkileri, kurum ilişkileri, kritik başarı ve risk faktörleri, başarı faktörleri, ölçümleme ve değerlendirme, etkinlik raporu gibi önemli aşamaları içermektedir. Halkla ilişkiler süreci bir dizi basamaktan oluşur. Uzmanların gözlemleriyle yaptıkları, organizasyonun durumunu etkileyebilecek olayların ve gelişmelerin çevre değerlendirmesi, organizasyon ve onun kitleleri üzerindeki potansiyel etkinin değerlendirilmesi için yapılan birincil ve ikincil araştırma sayesinde olayların ve gelişmelerin analizi, plan, program ve faaliyet şeklinde organizasyonel tepkiler, cevaplar geliştirme, bu faaliyetleri kapsayan bilgileri ilgili kitlelere iletme, tepki ve çevresel değişimi gözlemleme, kitleye, organizasyona ve çevresel değişime uygun planlar, programlar ve faaliyetleri uygulama. Medyanın da etkisinin ve gelişiminin bir sonucu olarak halkla ilişkiler binlerce insana iş imkanı sağlayan, kitle iletişim araçlarına sadece propaganda yolu ile değil, aynı zamanda akla uygun haberler ve bilgilerle hizmet verme amacında olan bir meslek dalıdır. Bu bağlamda bilgi ve ikna etme, ortalığı altüst etmek için değil de hedef kitlenin iyi niyetini kazanmak için yapılırsa basılı ve görsel medyanın yararlı bir bölümü haline gelir. Bir halkla ilişkiler çalışma programı ya da projesi içerisinde yer alan önemli unsurlardan bir tanesi, belki de en önemlisi iletişim stratejisinin belirlenmesi ve hayata geçirilmesidir. İletişim stratejisi eylem programını destekler. Bunun içerisinde de şu noktalar bulunur. Halkla ilişkiler eylemin dahili ve harici hedef kitlelerini bilgilendirmek, eylemin mümkün olduğunca desteklenmesi ve kabul edilmesi için bu hedef kitleleri ikna etmek, eylemin gerçekleştirilmesi için gerekli istekleri eyleme dönüştürme hususunda bu hedef kitleleri eğitmek. İletişimde gerekli olan süreklilik, mesajın içeriğinin basit şekillerde tekrarlanması, yer, yöntem, zaman seçiminin bilgili iletişimci tarafından dikkatlice yapılması, değişik yönlerden hedef kitlelere ulaşmak için kullanılacak medya çeşitlerinin belirlenmesiyle ortaya konulur.
Halkla ilişkiler çalışma ve etkinlikleri gerçekleştirilirken kullanılan araçlar genel olarak yazılı araçlar, sözlü araçlar, görsel, işitsel araçlar olarak sınır, sıralanabilir. Halkla ilişkiler sürecinde kullanılan araç ve yöntemler şu şekilde sınıflandırılabilir. Yüz yüze ve kitlesel iletişim, konuşma ve görüşme, toplantı, konferans, seminer, sempozyum, panel, sergiler, panolar, fuarlar, festivaller, yarışmalar, yıl dönümü açılış törenleri, yazılı ve basılı araçlar, broşürler, kitapçıklar, bültenler, gazeteler ve dergiler.